Anne. Lucky'nin annesi.
Çikolata yazdım. Üzüm yazdım. Çilek yazdım. Ve yumurta da alacağız. Evet Lucky. Alışveriş listemiz tamam. Artık markete gidebiliriz. İşte markete geldik Lucky. Hadi alışveriş sepetimizi alıp alışverişe başlayalım. Bunu. Peki. Bir bakalım. Ha, yumurta. İşte yumurta ve süt de alalım. Süt ve yumurta tamam. Şimdi sırada sebze ve meyveler var. Üzümler, mor üzüm, yeşil üzüm, portakal, elma, armut, karpuz da alalım. Şimdi de sebze alalım. Karnabahar, pancar, havuç. Evet, bu kadar yeterli Lucky. Dondurma? Chips? Hayır. Hadi bakalım. Bizim alışverişimiz bu kadar.
Hemen hesaplıyorum. Bu da sonuncusu. Efendim kasa arkasında bu ürünlerimizde indirimler var. Herhangi birini ister misiniz acaba?
Aa, belki işimize yarayabilecek bir şey olabilir. Bakabilir miyiz?
Tabii ki. Efendim bu meyve sıkacağı makinesi. Bu dondurma makinesi. Bu da patates kızartma makinesi.
Ha? Dondurma makinesi. Hayır Lucky. Sanırım biz bu meyve sıkacağı makinesini almak istiyoruz. Acaba ücreti nedir?
Hemen bakıyorum. Meyve sıkacağının ücreti 100 para. Diğer aldıklarınızla beraber toplam 200 para.
Buyurun ücretiniz.
Teşekkür ederim.
Size kolay gelsin.
Marketimize yeniden bekleriz.
Hadi Lucky gidelim. <laughs> Meyve su, meyve su. Tamam Lucky. Hadi bakalım bu yeni aldığımız meyve sıkacağını şimdi deneyelim. Önce meyve sıkacağını kurmamız gerekiyor. Oraya da meyveleri koyacağız. Oh, bütün meyveler ne güzel de sıkıldı. Aa, bu aparatla da limon dilimi yapacağım.
İşte hazır. Dene bakalım Lucky. <laughs> Havuç. Havuç lazım ama çok güzel.